Rüyada yeşil renk görmek, yenilik, manevi büyüme, duygusal denge, iyileşme, sağlıklı değişimler ve doğal huzur ile ilişkilidir. Yeşil, genellikle doğayla, içsel huzurla, sağlıklı yaşam ve sabırla yapılan iyileşmelerle bağlantılı bir renktir. Bu rüya, hayatınızdaki ruhsal dengeyi bulma, duygusal rahatlama ve sağlıklı bir döneme girme sürecini simgeliyor olabilir. Yeşil, aynı zamanda daha sağlıklı bir yaşam tarzına adım atma, içsel huzuru bulma ve manevi olarak büyüme arzusunun da bir işareti olabilir. Yeşil renk görmek, manevi huzur, sağlıklı bir yaşam ve duygusal denge anlamına gelir. Yeşil bir alan görmek, doğal huzur, sakinlik, ruhsal temizlik ve yenilik anlamına gelir. Yeşil bir doğa manzarası görmek, doğayla uyum, içsel huzur ve manevi büyüme anlamına gelir. Yeşil bir giysi veya elbise görmek, dengeli duygular, ruhsal denge ve içsel barış anlamına gelir. Yeşil ışık görmek, iyi bir döneme girme, hayatta yeni fırsatlar ve doğru yolda olma anlamına gelir. Bu rüya, hayatınızdaki değişimlerin ve manevi büyümenin pozitif yönde ilerlediğini simgeliyor olabilir. Pozitif çağrışımlar. Yeşil renkli bir alan görmek. Manevi huzur, sakinlik, sağlıklı bir ortam. Yeşil bir doğa manzarası görmek. İçsel huzur, doğal denge, hayatla uyum. Yeşil bir giysi veya elbise görmek. Duygusal denge, huzur ve içsel barış. Yeşil ışık görmek. Doğru bir yolda olduğunuz, fırsatlar ve iyileşmeler için uygun zaman. Yeşil bir çiçek veya bitki görmek. Manevi büyüme, yeni başlangıçlar, içsel arınma. Bu rüya, hayatınızdaki sağlıklı değişimlere, içsel huzuru bulma sürecinize ve yeniliklere açık olma isteğinize işaret ediyor olabilir. Uyarıcı mesajlar ve negatif çağrışımlar. Yeşilin kirli veya solmuş olması, duygusal dengesizlik, huzursuzluk, kaybedilen fırsatlar. Yeşil ışığın yanmaması, kişisel engeller, yanlış kararlar, geçiş sürecinde zorluklar. Yeşil alanın kararması, içsel huzursuzluk, ruhsal çalkantılar, kaybolan denge. Yeşil renkli bir şeyin bozulması, manevi kayıplar, sağlıksız ilişkiler, iyileşme sürecinde zorluklar. Eğer yeşilin bozulduğunu veya solduğunu gördüyseniz, bu hayatınızdaki dengesizlikleri ve manevi olarak yeniden dengeye gelmeye olan ihtiyacı simgeliyor olabilir. Psikolojik yorum. Rüyada yeşil renk görmek, bilinçaltınızın duygusal dengeyi bulma, huzuru ve sabırla iyileşmeyi simgeliyor olabilir. Yeşil doğa manzarası görmek, bilinçaltınızın hayatınızdaki huzurlu değişimlere ve doğayla daha fazla bağ kurma ihtiyacınıza işaret edebilir. Yeşil bir giysi veya elbise görmek, bilinçaltınızın daha sakin, daha huzurlu ve dengeli bir yaşam tarzına geçiş arzusunu yansıtıyor olabilir.
Yeşil ışık görmek, bilinçaltınızın iyileşme sürecinde olduğunuzu ve doğru yolda ilerlediğinizi fark etmenizi sağlayan bir mesaj olabilir. Bu rüya, kişinin manevi temizlik yapma ve duygusal dengeyi bulma sürecinde olduğunun farkında olduğuna işaret edebilir. İslami ve tasavvufi yorum. İslami rüya tabirlerine göre, rüyada yeşil renk görmek, saflık, huzur, sabır ve manevi temizlikle ilişkilendirilir. Yeşil elbiseler görmek, kişinin manevi olarak arındığını, iç huzura kavuştuğunu ve ruhsal olarak dengede olduğunu simgeler. Yeşil ışık görmek, kişinin yolunun açık olduğunu, Allah'ın yardımıyla doğru yolda olduğunu gösterir. Yeşil bir alan görmek, kişinin doğal huzura kavuştuğu ve ruhsal olarak sağlıklı bir döneme girdiği anlamına gelir. Bu rüya, manevi olarak huzura kavuşma, ruhsal arınma ve hayatta iyileşme sürecine girme zamanının geldiğini simgeliyor olabilir. Rüyada yeşil renk görmek, manevi huzur, doğal denge, içsel iyileşme ve yeni başlangıçlarla ilgilidir. Eğer bu rüyayı gördüyseniz, hayatınızdaki olumlu değişimlere açık olmalı, içsel huzuru bulmalı ve sağlıklı bir döneme adım atmalısınız. Siz rüyanızda yeşili nasıl gördünüz? Doğayla mı alakalıydı yoksa başka bir yerde mi görmüştünüz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla rüya yorumu için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin ve bildirimleri açın.